Şimdi MATCH R04 sürümü BC taramasına bir örnek yapacağız. BC tuşuna basarak BC tarayıcısını açıyorum. BC tarayıcısı proje üzerinde adet olarak sayılacak nesneleri saymak için kullanılır. Sol ok tuşuyla filtresini açıyorum. Filtrede etiketsiz tarama yazan yere check atıyorum. Bunun anlamı biraz sonra sayılacak olan nesnelere herhangi bir değer atamaya uğraşma. Sadece sayılarıyla ilgileniyoruz anlamına gelir. Kaydederek filtreyi kapatıyorum. Tarama tuşuna basıyorum. Görüldüğü gibi BC tarayıcısının altında, komut satırında ve mouse'un üstünde bir sonraki adımımızın ne olacağı yazıyor. Sınır noktasından kastımız sayılacak olan nesnelerin miktarlarını mahal mahal ayrı isteyebiliriz. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat veya tüm çizimde kaç adet olduğunu isteyebiliriz. Birinci sınır noktası olarak şuraya tıklıyorum. İkinci sınır noktası buraya tıklıyorum. Bloğu seçiniz yazısı çıktı. Örnek bir blok gösteriyorum. Burada klozet, lavabo, süzgeç veya herhangi bir şey olabilir. Hangi örneği gösterirsem o sayılacaktır. Lavaboya tıklıyorum. 183 adet lavabo bulundu. Dikkat etseniz bu tuşlardan bir tanesinin rengi değişti. Rengi değişmiş olan tuşa tıkladığımda o bulunan 183 adet lavabonun nerelerde olduğunu görebiliyorum. Bunların hepsi bulunduğu yerler sekizgen işaretler içine alınmış. Ancak şu durumda taramamız bitmiş olmuyor. Bu işaretlerin kırmızı renkte olması bunlar için bir değer beklendiği anlamına gelir. BC tarayıcısının üstünde resim üzerinden ekleme tuşu, kısaltması RUE. RUE tuşuna basıyorum. Sembol seti seçiniz yazısı çıktı. Sembol setin kastımız kendi bırakmış olduğu bu sekizgen çizgiler. Denediğinizde çizimin üzerinde hiçbir yerin seçilemediğini görürsünüz. Ancak ve ancak kendi bırakmış olduğu kırmızı işaretli seçer. Bu şekilde adım adım her bir nesneye ayrı bir değer atmayacağım için, çünkü bunların hepsinin ismi lavabo, şu şekilde tüm çizimi seçsem içindeki değişik yerlerde bulunan 183 adet sekizgeni seçmiş olurum.
Seçimim bittiğinde mouse'un sağ tuşuyla seçimimin bittiğini söylüyorum. Text seçiniz yazısı çıktı. Burada da aynı şekilde. Text'ten kastı bunlara ne isim verileceği. Bunların lavabo olduğunu biliyorum. Tabi takdir edersiniz ki çizimin üstünde lavabo yazısını bulmak güç. Onun için herhangi bir yazıya tıklıyorum. Tıkladığım yazının değeri buraya getirildi. Bir numaranın yanına getirildi. Excel'de olduğu gibi üzerinden ismini değiştiriyorum. Aynı şekilde parçanın ismini de değiştiriyorum. Bir numaraya tekrar bastığımda bu sefer bütün işaretlerin kırmızıdan yeşile döndüğünü görürüz. Bu listede mutabıksak üst ok tuşuyla yukarıya atıyorum. Araçlar, tarama düzenleyici diyorum. BC'nin saymış olduklarını gizle diyorum. Ekrandan sayılan tüm lavabolar kaybediliyor. Bu şekilde çizimin herhangi bir yerinde başka bir çeşit lavabo varsa onlar kaybedilmediği için metraja eklenmemiş olduklarını anlıyoruz. Bu işlemi tekrar ve tekrar yaptığımızda süzgeç, klozet veya adet olarak sayılacak her şey teker teker metraja eklenecek ve çizim daha yalın bir hale gelecektir. Bu şekilde sayılmamış lavabolar ortaya çıkacaktır. İstediğim herhangi bir anda bu saymış olduklarımı geri getirir, sonra tekrar gizleyebilirim.